Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Ve hemen uz- lafı uzatmadan başlayalım. Erangel oynayalım. Hı. Evet arkadaşlar. Hemen gider. Girecek şimdi. Hemen hemen hemen. Bakın. Nereye atlayalım? Shelter'a atlayalım bence. Shelter çok iyidir. Fişek bulabiliriz. İnşallah fişek bulursak da çok iyi olur. Hemen dışarı çıktığımızda atarız fişeği sana. Ben bir vuramadım. Heh, şimdi vurdum. Tavayı yana. Arkadaşlar bakın. Buz diyarı var adamda. Onu ucu verdi adam bana. Ama arkadaşlar ucu tabii ki de bize gelmiyor. Çünkü hesaba para yatırmanız gerekiyor. Para yatırırsanız da U C gelebilir. Hemen böyle bakın. Shelter'a atlayacağız. Shelter'da fişek olabilir. Ben daha öncesinde bayağı bir fişek buldum Shelter'da.
Sıra gelmeyen orospu evladı.
Adamlar konuşuyor ya. Hemen atlıyorum burada. Herkes istek atsın sevgili Aslan. Herkes de oynayacağız. Tabii ki de. Arkadaşlar. Bakın. İşareti kaldıralım hemen. Finallere gireceğiz. İnşallah işaret fişeği çıkar. Adam atladı. Gerçek ya da bot. Galiba gerçek arkadaşlar. Hemen atlayacağız. Hemen. Hemen. Şöyle basalım. Çabuk çabuk çabuk. Adam gördüğüme göre gerçekti benim sandığıma kadar. Gidemedim. Ben de burada ne var? İpi. Tam tam.
D P D P kırk yedi mermili yaptık arkadaşlar. Burada sanki dört x gördüm, evet. Böyle kalsın. Şöyle gidelim hemen. Adamı öldürürüz. İnşallah adam öldürmez bizi. Hemen basalım çabuk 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 çabuk. Adamın ayak sesleri duyulmadı hala. Duyulsa gelme gelecek. Oha, üç tane M dört yüz on altı bulduk. S K S. Hemen burası dışarı mı? Evet, burası dışarı. Dışarıya gitmeyeceğiz tabii ki de biz. Adamlara gidelim. Hemen. M dört yüz on altıyı alayım. Arkadaşlar adamlar nerede acaba? Bakalım. dört x'e hemen M dört yüz on altıya takayım. Hemen şöyle basalım, çabuk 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 olalım. Adamı göremedim. Adam tünelde galiba. Galiba adamın fişi vardır inşallah. Hemen hemen hemen. Şöyle yatalım. Gidelim. Adamı göremiyorum. Bakalım. Adamlar gerçek bu arada arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar adam çok kötü sıktı. Sizlerle bir eğlence eğitim sahası girelim. Göstereyim size. Bir tane şey var. Böyle.
Nasıl anlatsam şimdi? Böyle bir yere giriyorsunuz, oradan adam vurabiliyorsunuz. Hemen göstereyim size. Ama ilk önce silah almamız gerekiyor. Ve dürbünün altı x falan olması gerekiyor. sekiz x olması gerekiyor. Çünkü adamlar çok uzakta da çıkabiliyor, yakında da çıkabiliyor. Bir yakın silah alacağım, bir uzak silah alacağım. Yani orada da yemek oluyor ki bir tane sniper, bir tane de taramalı. Alsak burada M dört altı alalım bence. M dört. Bir de A V M. Çok iyi. sekiz x, altı x. Çok iyi. Susturucu. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Bir şey bakayım ben. O var mıdır ki burada? Evet. Arkadaşlar. A V M'nin de mermisini şöyle yedi yapalım. Yukarı çıkacağız. Durun. Hemen başlatalım onu. Gidelim. Heh. Bakın arkadaşlar, ilk önce silah seçiyorsunuz. Sonsuz diyorsunuz. Bu kadar. Mesela bakın bakın orada. Bakın. Her adam öldürdüğümüzde puan ve saniye geliyor. Bakın mesela adam nerede çıktı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın her yerde adam çıkabiliyor. Tabi dürbün, dürbünleriniz benim, benim gibi olsun. Bakın gördünüz mü? Bakın adam nerede? Gördünüz mü? Nasıl hadi be? Bom.
Gördüm. Al bakayım şunu. Uf, adamı, adam orada gördüm. Adamın çok zor görebiliyor ama bakın gördünüz mü sıkıyor. Koydum bir tane. kırk iki saniyemiz var. elli. Nerede? Gördüm. Aha gördüm. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar bakın adam nasıl? Evet arkadaşlar, maç sonucu gördüğünüz gibi. Çok kötü sıkı. Görüşürüz. Bay bay.